Merhaba arkadaşlar, ben e, Bursa Ticaret Meslek Lisesi Muhasebe Finans Öğretmeni Aydın Ayana. Bugün size e, Zirve Finansman programında kasa, tahsilat ve ödeme işlemleri nasıl olduğunu anlatmaya çalışacağım. E, kasa modülümüze giriyoruz. Kasa modülü açıldıktan sonra cari işlemleri tıklıyoruz ve e, tabii ki burada ya ödeme fişi ise ödeme fişi, tahsilat fişi ise tahsilat fişini e, açıyoruz. Diyelim ki önce tahsilat fişini tıkladık. Karşımıza cari tahsilat fişi. Ee, şimdi arkadaşlar siz zaten şunu biliyorsunuz ki işletmeler e, mal ve hizmet alıp sattıklarında e, mutlaka nakit girişleri, parasal girişler e, olmakta. Yani ya nakit girişi olmakta, ya çek, senet ya banka şeklinde farklı ödeme araçları kullanılmakta. E, işte şimdi burada biz size cari e, işlemler üzerinden E, ne yapacağız? Bu kasa ödeme ve tahsilat işlemleri nasıl yapıldığını zirve programında bunu anlatmaya çalışacağız. E, tarih olarak tarih kendiniz belirliyorsunuz. Tarihi belirledikten sonra burada çok fazla bir şeye karışmanıza gerek yok. Cari ünvana geliyorsunuz. Şimdi bu tahsilat olduğuna göre bizim tahsil ettiğimiz bir e, nakit. Bu yüzden ne yapmamız lazım? Hangi firmadan ta, tahsil et, tahsilatı gerçekleştirmişsek ondan e, şey yapacağız. E, şimdi Erdem Ticaret var şurada. Erdem Ticareti seçiyorum. Tabii kasa adı merkez kasa. Bunu tabii önceki videolarımızda anlatmıştık. E, merkez kasayı nasıl açtığımızı orada uzun uzun anlatmıştık. Onu belirledikten sonra açıklama kısmına e, tahsilat yazabilirsiniz ya da bu tahsilatın e, bağlantısının ne olduğunu, herhangi bir faturadan dolayı mı neyle ilgili olduğunu ne yapabilirsiniz? E, yazabilirsiniz yani. Mesela diyelim ki elli iki elli dört nolu fatura. Yani bu şekilde bunu yazarak ne yapabilirsiniz? Bu aldığınız tahsilatın neyle ilgili olduğunu yazabilirsiniz. Yani herhangi bir hatırlayıcı bilgi buraya bilgi hatırlayıcı bilgi buraya yazabilirsiniz. Daha sonra buraya geliyorsunuz. Bir de burada tahsilat tutarı var. Buraya tahsilat tutarı diyelim ki yirmi beş lira yazdınız. E peki tahsilatı e, tahsilat ya da ödemeyi yapan e, kim? Yani Erdem Ticaret'te diyelim. E, ne var? Kim olabilir? Bunu yapan, e, ödeme yapan Onurcan Erdem şeklinde burada e, onu da yazabilirsiniz. Bunu yazdıktan sonra kaydediyorsunuz.
E, kaydettikten sonra e, bakın burada açılış fişi var. Açılış fişine toplam tahsilat yedi yüz altmış altı lira, toplam ödeme altı yüz doksan altı lira, bakiye altmış dokuz lira. Peki benim bu almış olduğum tahsilat nereye gitti? Şöyle yapıyoruz. Bu, e, bunun üzerindeyken hareketler diyoruz. Bakın burada hareketler var. Ona basıyoruz. Ve burada gördüğünüz gibi bir sürü hareket geldi. Bakın şu anda. Bunlar da tabii ki ben tarih sırasına göre bakın en son şu anda en son yaptığım işlemin üzerinde zaten bakın renkli duruyor. Ee, evrak numarası yazıyor. Bak elli iki, bakın buraya elli iki elli dört nolu fatura, ben öyle yazmıştım hatırlıyorsanız. E, bu faturadan dolayı yirmi beş lira bakın şurada tahsilat var. Görüyorsunuz değil mi? Tahsilat olduğunu burada rahatlıkla görebiliyoruz. Tahsilat olduğunu görüyoruz. E, bu da tabii ki bir de kimden bu tahsilatı gerçekleştirmişiz? O da cari ünvanı bakın şu kısımda yazılı Erdem Ticaret. Yani yirmi beş lirayı ben Erdem Ticaret'e bu şekilde tahsil etmişim. Peki cariye gidelim bakalım. Şimdi caride öyle ne olmuş ona bir de göz atalım. Bakın zaten hemen Erdem Ticaret seçili geliyor. Erdem Ticaret'ten e, cari tipi alıcı, borç toplamı iki yüz seksen üç lira yirmi kuruş, alacak toplamı yüz seksen üç ve bakiyesi yüz lira yirmi kuruş falan. Peki bunu ne yapacağım? Bu seçiliyken hareketler dersem bakalım ne olacak. Gördüğünüz gibi e, seçili olan e, cari, carinin üzerine çift tıkladığınızda ya da hareketlere bastığınızda karşınıza e, o ödemeyle ilgili gelen havale, bakın diyor gelen havale e, elli iki bir havale e, ile ödenmiş olduğunu görüyoruz. Onun dışında bir de en son bakın o en son yapmış olduğum işte en son yapmış olduğum tabii ki tahsilat var. yirmi beş lira, o da burada görüyorsunuz. Evet, o da burada mevcut. Bu şekilde demek ki ben kasada yapmış olduğum e, tahsilatlar e, anında cariyede ne yapıyor? Yansımış oluyor. Ve buradan çıkayım. Tekrar size kasadan bir de e, ödeme nasıl olur onu anlatayım. E, yine cari fiş butonu tıklıyoruz. Bu sefer ödemeyi e, tıklıyorum. Karşısına cari ödeme fişi geliyor. Tarih yine yirmi olarak değiştiriyorum. Cari ünvanı e, onu da değiştirmem gerekiyor. E, cari kime yapayım? Burada şurada Karay'da on dört lira borcum var. Başka kime var? Burada başka borcum olan kimse var mı? Bir de berber ticaret var. Ben şimdi berber ticareti seçeyim. E, merkez kasa. Evet. Ödeme oradan yapayım. E, açıklamaya ne yapayım? İlyas Berber'e. İlyas Berber'e Ödeme diyelim. Ee, burada şuraya, onu şuraya yazabiliriz, pardon. Açıklama kısmına da onu yazabiliriz aslında da bu onu yazalım, tamam. E, şuraya da tutarını yazalım. Mesela on şey sekiz lira diyelim mesela. Ve bu şekilde kaydedeyim bunu. Evet, kaydettim. Şurada bunu hareketler diyelim. Ve en son yaptığım işleme İlyas Berber'e sekiz liralık bakın bir ödeme. Şu anda görüyorsunuz ödeme sütununda sekiz liralık bir ödeme. Berber ticarete ne yapılmış? Bir ödeme yapılmış. E, kime yapılmış bu? İlyas Berber'e ödeme şeklinde açıklamaya bunu yazmış. Bakın onu o geldi. Bu hani en azından kime ödediğimi ne yapabilir? Buradan bunu görebilirim. Peki caride bir değişiklik olmuş mu? Ona bakalım. Evet, bakın zaten direkt sistem size en son yaptığınız firmanın üzerine sizi götürüyor. Bakın burada bir sekiz lira e, para ödediğimizi bak e, burada görebiliyoruz arkadaşlar. Borç toplamı, yani bu firmanın sekiz lira borç toplamı var. Hangi tarihte falan hepsi yazılı. Alacak şu anda on beş lira sekiz kuruşluk bir alacağı var bize. E, varmış. E, sekiz lirasını ödemişiz. yedi lira sıfır sekiz kuruş e, hala alacağı bizden var. Zaten burada bakın A harfi yazıyor. Borç alacak. Tabii ki bu alacaklı olduğunu buradan görebiliyoruz. E, evet e, arkadaşlar, bugün size ne yaptım? E, size kasayla ilgili cari işlemlerin tabii bağlı olarak kasa işlemlerindeki e, tahsilat ve ödemenin nasıl yapılması gerektiğiyle ilgili e, bilgiler verdim. E, eğer gerçekten videolarımızdan memnun kalıyorsanız e, sizden ricamız videolarımızı e, başkalarına da önerebilirsiniz, e, paylaşabilirsiniz e, sosyal hesaplarınızda. E, abone değilseniz abone olabilirsiniz. E, başkalarına da abone olmaya e, onları e, davet edebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Hoşça kalın.